Merhabalar değerli dostlar, tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. İran güvenlik güçlerinden bazılarının taraf değiştirdiği ve özellikle Güney Azerbaycan Türk'ü olanların İran rejimine karşı protestocuların yanında yer aldığı belirtiliyor. Sabahın erken saatlerinde İran'ın Güney Azerbaycan bölgesinde Tebriz kentinde protestocular özellikle polisin desteğini almış durumda. Fakat tabii ki de çok nadir görülen bir an. Genel olarak dostlar çatışmalar devam ediyor. Haberler Rus medyasına da yansımış durumda. Haberi görmektesiniz. yirmi beş Eylül tarihinde paylaşılıyor. İran'da protestocular İran ordusuna saldırdı başlığı atılırken yüzlerce silah el konulduğu belirtiliyor. İran'da aktivistlerin birinin ölümüyle sonuçlanan protestolardan sonra İran yetkilileri olayları bastıramadı. Özellikle Güney Azerbaycan halkının İran rejimine karşı artık ayaklandığı belirtilirken güvenlik güçleriyle onlar arasında kitlesel çatışma yaşandı. İran ordusuna yönelik önemli miktarda silahın alındığı ve protestocuların İran'ın başkentinin bazı bölümlerini ablukaya aldığı belirtiliyor. Tahran'da da olaylar var. Daha doğrusu İran'ın hemen hemen her yerinde olaylar var. Bununla birlikte çok sayıda silahın ele geçirilmesinin yalnızca Tahran'da değil tüm İran'da son derece keskin tırmanışa yol açabileceği belirtiliyor. İran'da polis ve devrim muhafızı üyeleriyle son derece ciddi çatışmalar yaşanırken şu anda durum İran makamlarının lehine değil ifadesi kullanılıyor. Halkın daha üstün olduğunu söyleyelim. Protestocular özellikle darbe düzenlemeye çalışıyor. Bu da İran'da ciddi endişelere neden olurken Rusya'nın bölgedeki kilit müttefiği olan İran'daki bu olaylarda Rus medyasında gündem olmuş durumda. İranlı yetkililer geçen hafta gelişen durum hakkında yorum yapmazken ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan İbrahim Reisi'nin ülkeye dönmesinden sonra İran rejiminin Güney Azerbaycan halkına karşı kırk milyon Türk'e karşı şiddeti de artmış durumda. Bunu da söyleyelim. Diğer haberleri aktaralım. Pakistan'ın eski başbakanı İmran Ahmet Han Niyazi konuşuyor. Allah tarafından hak ile ayakta durmamız ve kötülüğe karşı cihat etmemiz emredildi açıklamasını yaparken kendisinin açıklamasını kısaca dinleyelim, ardından devam edelim.
जिहाद करो। कहीं अल्लाह ने हमें इजाजत नहीं दी कि ना मैं अच्छाई के साथ हूं ना बुराई के साथ हूं, न्यूट्रल रहने की इजाजत नहीं दी। हुक्म है उसका हमें, अल्लाह का हुक्म है कि जब ये चोर जो मुल्क को लूट के भाग गए बाहर और अब आके अपने केसेस माफ करवा रहे हैं डील के तहत, N R O के तहत, सारी कौम पे फर्ज है कि इनका खिलाफ खड़े हो, इनका मुकाबला करो, क्योंकि मेरे मौला ने कुरान में वाज़े कर दिया कि मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता। अल्लाह ने कहा है मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे।
अगर एक कौम भेड़ बकरियों की तरह रहना चाहती है, अल्लाह वैसे ही रखेगा। अगर एक कौम आजाद होना चाहती है, हकीकी आजादी चाहती है, और हकीकी आजादी का मतलब हकीकी जमहूरियत, हकीकी जमहूरियत इंसान को हकीकी आजादी देती है। इसके लिए इंसानों को जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है जद्दोजहद करनी पड़ती है।
Kadirov da dostlar Çeçen halkını Ukrayna'da ölüme göndermeye devam ediyor. Ukrayna'ya gönderilen Kadirov yanlısı yeni Çeçen grubun görüntüsü paylaşılırken Çeçen askerlerin nispeten paslı silahları kullanan Rus ordusuna göre oldukça iyi ekipmanlarla donatıldığını görmekteyiz. Kazakistan Başbakanı Aliyan İsmailov'a göre elli yabancı şirket Rusya'daki üretimini kapatırken üretimlerini ve ofislerini Kazakistan'a taşıma arzusunu dile getirdiler. iki bin yirmi ikide sabit varlıklara yapılan yatırımların reel olarak arttığı belirtiliyor. Somali ordusu operasyon düzenliyor. Somali Güvenlik Kuvvetleri Galgadud bölgesinde El Bur bölgesindeki teröristleri vururken bu bölgede dostlar Somali Ulusal Ordusu güçlerinin cumartesi günü militan grup Eş-Şebab'ın elindeki Labidulle köyünü kurtardığı yönünde de haber aktarılıyor. Dalsan T V'deki haberi aktarmış olduk. Yunanistan'a gidiyoruz. Yunanistan'da Milli Savunma Bakanı Nikos Panagitopoulos konuşuyor. Bize her gün hakaret edenler cevabını almalı şeklinde açıklamalarda bulunurken onları kışkırtmadığımız ve gücendirmediğimiz yanıtını veriyoruz ama unutmuyoruz açıklamasını yapıyor. Her zaman olduğu gibi ülkemize boş boş açıklamalarda bulundu. Diğer haber aktaralım. Rusya'da seferberlik devam ediyor. Sadece Rus toprakları değil, Avrupa'da bulunan Kaliningrad'da da yine tabii ki de burası Rus toprağı. Seferber vatandaşlar ve gönüllüler Kaliningrad şehrinin askeri komiserliklerine başvuruyor. Çoğu vatandaş bu bölgeye başvururken Kaliningrad'dan da kısmi seferberlik kapsamında çok sayıda Rus vatandaşının savaşa çağrıldığı haber aktarılıyor. Libya medyasından haber aktaralım. Mısır'ın Libya'daki Dibeybe hükümetine güven verici mesajlar gönderdiği haberi aktarılmış. Mısır medyası El Arabi El Cedid internet sitesi Mısır hükümetinin son zamanlarda hem Libya hem de Türkiye ile ilişkiler açısından birkaç adım attığını, bunların en önemlisinin Libya krizini yönetenleri değiştirmek olduğu vurgulanıyor. Özellikle dostlar burada Fethi Başağa'ya Mısır'ın desteği bilinirken yine tabii ki de Mısır Hafter'i destekliyordu fakat son günlerde değişiklik olduğu haberleri servis edilmiş. Mısır'la Abdülhamit Dibeybe arasında ilişkilerin soğukluğunun giderilmesi için Mısır tarafından mesaj yayınlanırken geçen günlerde Arap Birliği Konseyi'nin Dışişleri Bakanları toplantısında Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü, Libya Dışişleri Bakanı Necla Menguş konuşurken oturumu terk etmişti. Bu şekilde bir haber aktarılmış.
Bunun dışındaki haber, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun Japonya'yı ziyaret edeceği duyuruldu. Kendisi eski Başbakan Shinzo Abe'nin cenazesine katılmak üzere yirmi altı ila yirmi yedi Eylül tarihleri arasında Japonya'yı ziyaret edecek. Evet, şaka gibi bir haber. Kendisi öldürüleli kaç gün oluyor, hala gömülmemiş durumda. Irak'a gidiyoruz. Irak'taki Şiilerin Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefat yıl dönümü nedeniyle Necef kentinde Hazreti Ali Türbesi'ne akın ederek matem töreni düzenlediği yönünde görüntüler paylaşılmış. Bu bölgeden haber aktarılırken bunun dışındaki haber dostlar, Özbekistan'da Birleşmiş Milletler'de konuşma gerçekleştirdi. Fakat Şevket Mirziyoyev Amerika'ya gitmediği için Özbekistan Dışişleri Bakanı Vladimir Norov konuştu. Afganistan'ın izolasyonu kabul edilemez açıklamasını yapıyor. Diğer haber dostlar, Somali'de El Şebab terör örgütü şu açıklamayı yapıyor. Mogadişu'da asker alma merkezinde intihar patlaması oldu. otuz iki Somali asker ölürken kırktan fazla kişinin yaralandığı haberi aktarılıyor. Bununla ilgili Somali Ulusal Ordusu'ndan herhangi bir resmi açıklama gelmediği notu da düşülürken El Şebab bilindiği gibi sürekli Somali ordusunu hedef alan patlamalar gerçekleştiriyor. Evet dostlar, Somali'den seçtiğimiz bir videoyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Islamarkaana tababar ku soo qaadanaya dalka Turkiga ayaa laga sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in gabdhaha Turkiga loo diray ay soo qaadan doonaan tababar booliiska gaarka ee Haramcad, islamarkaana lagu soo xulay aqoon iyo xeelado kale, iyadoona muddo lagu.